Merhabalar, Oya Karaman ben, 50 yaşındayım. Detoksla ilgili daha önceden bilgim yoktu. Detoksun bir arınma olduğunu biliyordum. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine bir vücut taraması yapıldığını öğrendim ki normalde çok ilgili değilim sağlıkla ilgili. Bununla birlikte merak edip geldim. Bir tarama yapıldı ve vücudumdaki birçok hastalığın, hani bildiğim hastalıkların var olduğunu tekrar öğrenmiş oldum. Ve bir hediye detoks yapıldı. Ben o detokstan sonra etkilendim. Hiç sorgusuz sualsiz detoks yaptırmaya karar verdim. 12 seans detokstan sonra aktif bir yaşamım vardı. Çok hareketli bir yaşamım. Daha da yani daha hızlı yürümeye, daha aktif ve bahar alerjilerim vardı. Daha yorgun hissediyordum. Kendimi daha dinç ve dinamik hissettim. Bununla birlikte midemle ilgili bir bulantılarım oluyordu. Mesela onun rahatladığını, biraz şişkinliklerim oluyordu. Ondan fayda gördüm. Bununla birlikte gerçekten herkesin buradan faydalanmasını isterim. Çünkü vücudumuz bize yıllarca hizmet veriyor. Ona iyi bakmak lazım. Ve burada gerçekten detoks ailesi olarak çok güzel karşılandık ve misafir edildik. Herkese çok teşekkür ediyorum.